Hallo liebe Leute, willkommen auf meinem Kanal. Ich hoffe, euch allen geht gut. Heute werde ich darüber sprechen, wie ich in einem Monat Deutsch gelernt habe. Hey guys, welcome back. Okay, let's go to the video. Today we will talk about how can you learn any language in only one month. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle dil öğrenme sürecinizi nasıl hızlandırabileceğinizi keşfedeceğiz. Eğer siz de birkaç ayda birden fazla dil öğrenmeyi hayal ediyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videoda poliglotların sırrını ve bilimsel temellerini kullanarak İngilizce ve Almanca öğrenme deneyimlerimi paylaşacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle poliglot nedir? Poliglotlar birden fazla dili konuşabilen kişilerdir. Ama bu kişiler sadece çok sayıda dil bilmekle kalmaz, aynı zamanda bu dilleri hızlıca nasıl öğrendiklerini de bilirler. Bu videoda size poliglotların dil öğrenme sırrını anlatacağım ama merak etmeyin, bunlar bilimsel temellere dayanan ve gerçekten işe yarayan stratejiler. Dil öğrenmenin ardında büyük bir bilimsel süreç var. Beynimiz dil öğrenme sırasında birçok bölgeyi aktif hale getirir. Dil öğrenme hızını etkileyen faktörler arasında motivasyon, kelime dağarcığı ve anlamlar tekrar yer alır. Bilimsel araştırmalar belirli bir dildeki en sık kullanılan kelimeleri öğrenmenin o dilde konuşma becerilerinizi hızla geliştirmenizi sağladığını gösteriyor. Poliglotlar dil öğrenme sürecini daha hızlı ve verimli hale getirmek için bir dizi strateji kullanır. İşte bu stratejilerden bazıları, ilkinden bahsetmek gerekirse dil batırma yöntemi, immersion, dil, dilin içine dalmak en hızlı yöntem öğrenme yollarından biridir. Dilin konuşulduğu çevrede zaman geçirmek ya da dilde medya, film, müzik, haberler izlemek çok faydalıdır. Diğeri tekrar ve pratik. Öğrendiğiniz kelimeleri sıkça tekrar edin. Dil öğrenmenin anahtarı öğrendiklerinizi unutmamak için sürekli pratik yapmaktır. Ee, gelişen teknoloji sayesinde dil uygulamalarıyla bunu daha kolay hale getirebilirsiniz. Diğeri ise anlamlı konuşmalar. Gerçek bir konuşma deneyimi yaşamak dil öğrenmenin en etkili yollarından biridir. Sadece gramer çalışmak yerine öğrendiğiniz dilde konuşmalar yaparak pratik yapabilirsiniz. Şimdi kendi deneyimlerimden bahsedelim. Bir ayda hem İngilizce hem Almanca öğrendim. Peki nasıl mı? Öncelikle e, Almanca için günlük otuz dakika konuşma pratiği yapmayı ve İngilizce için de dilde en çok kullanılan yüz kelimeyi öğrenmeyi hedefledim. Ve evet, her iki dili de temel seviyede o zamanlar konuşabiliyordum. Eğer siz de dil öğrenme yolculuğunuza başlamak istiyorsanız e, işte birkaç bir, bir ipucu. Korkmayın ve hata yapın. Dil öğrenirken hatalar yapmanız çok normaldir. Her hata daha iyi öğrenmenizi sağlar. Diğer bir husus ise sadece gramerlerle yetinmeyin. Kelimelerle düşünmeye başlayın ve her gün küçük konuşmalar yapın. Kendi motivasyonunuzu yüksek tutun. Dili öğrenmek e, zaman alabilir. Ancak küçük hedefler koyarak her gün biraz daha ilerleyin. Bugün poliglot yönteminin diğer dil öğrenme sürecinizi nasıl hızlandırabileceğinizden bahsettik. Eğer siz de kısa sürede yeni bir dil öğrenmek istiyorsanız bu stratejileri uygulamaya başlayabilirsiniz.
Unutmayın, dil öğrenmek bir yolculuktur ve her adımda ilerleme kaydetmek önemlidir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dil öğrenme yolculuğunuzda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.